Eşi benzeri olmayan sanal bir tura katılıp içini göreceğiniz yer Filistin'in başkenti Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'dır. İslam'ın 3. en kutsal mekanını ayrıntılı bir şekilde görebileceksiniz. Milyonlarca insan bu topraklara ayak bastı ve siz de bunu sanal olarak yapabileceksiniz. Bu turda tüm 14 hektarlık Mescid-i Aksa'da bulunan Kubbet-üs Sahra ve Kıble Camii'ne gireceksiniz. Bununla birlikte birçok İslami eserlerin etrafını da dolaşabileceksiniz. Gerçekten Mescid-i Aksa'da dolaşıyormuş hissini tadabilmek için görmek istediğiniz yöne doğru bakın. Şu anda Mescid-i Aksa'nın en yüksek noktasındasınız. Karşınızdaki cami altın renkli kubbesiyle Kudüs'ün parlayan güneşi Kubbet-üs Sahra Camii'dir. Kubbet-üs Sahra büyük bir kayanın üzerine inşa edildiği için Arapçada kayanın üzerindeki kubbe anlamındadır. Peygamber Efendimiz bu kayadan miraca yani cennete yükselmiştir. Kubbet-üs Sahra Camii İslam mimarisinin en eski eserlerinden biridir. Kubbet-üs Sahra Camii'ne dikkatli bakarsanız kubbeye yakın mavi seramiklerin Kur'an ayetleriyle süslendiğini göreceksiniz. Avluda kadınların oturduğu bölgede de Miraç kubbesi bulunmaktadır. Biraz önce dediğimiz gibi Miraç yükseliş demektir. Onun tepesindeki tacın ne kadar süslü olduğunu görebiliyor musunuz? Miraç kubbesi Peygamberimizin göğe yükselişini simgelemek için inşa edilmiştir. İki büyük kubbe arasında daha küçük bir sekizgen kubbe görebilirsiniz. Bu, Peygamberimizin gece yolculuğu sırasında peygamberlere ve meleklere namaz kıldırdığını simgelemek için inşa edilmiştir. Şimdi Kubbet-üs Sahra'nın doğu tarafındasınız. Kubbet-üs Sahra'nın hemen yanında bulunan ve ibadet için kullanılan gri renkli silsile kubbesi yani zincirli kubbeyi göreceksiniz. Bunun gibi Mescid-i Aksa avlusunda birçok kubbe ve 200'den fazla tarihi, dini mekanlar vardır. Şimdi Kubbet-üs Sahra Camii'ne girelim. Kur'an okumak ve öğrenmek için birçok Müslüman kardeşimiz buraya geliyor. Yukarıya bakın, tavanda parlak bir çini mozaiği görebilirsiniz. Caminin tam ortasında Kutlu Yükseliş Kayası'nın içinde bulunduğu genişçe bir yapı görebilirsiniz. Yeşil brandanın arkasında kubbe ve mozaik gibi sanat eserleri restore edilmektedir. Merkezi sütunun yanında açık bir kapı görebiliyor musunuz? Ziyaretçiler aşağı iniyor. Onları takip edelim.
Şimdi Kutlu Yükseliş Kayası'nın altındayız. Burada bu kişi gibi ibadet için gelen insanların bulunduğu küçük bir mağaradasınız. Etrafa bakarsanız mağaranın alanının çok küçük olduğunu göreceksiniz. Burada çok az sayıda insan rahatça namaz kılabilir. Mağara doğal bir oluşumdur ama birçok Müslüman onun asılı durduğuna inanır. Bu yüzden muallak taşı diye adlandırılmıştır. Şimdi de Kubbet-üs Sahra'nın güney kısmındayız. Kubbet-üs Sahra Camii'nin karşısına baktığınızda kemer göreceksiniz ve onun arkasında da gördüğünüz gümüş kubbeli caminin adı da Kıble Camii'dir. Şimdi sağa bakın, bir minare görebiliyor musunuz? Silsile Kapısı minaresi kendisine en yakın kapının adını almıştır. O da Mescid-i Aksa'nın 15 kapısından biridir. Kıble Camii'nin kemerli girişinin hemen önüne bakarsanız muazzam bir demir çit ile çevrili El Kas adında daire şeklinde bir şadırvan göreceksiniz. Burası namaz öncesi abdest alınan yerdir. Şimdi Kıble Camii'ne adım atmış bulunuyoruz. Etrafa bakın, namaz kılanları göreceksiniz. Sizler de onlar gibi Aksa'da namaz kılarsanız 500 kat daha sevap kazanırsınız. İşte caminin içinden başka bir açı görüyorsunuz. Karmaşık desenli tavana ve ardından kemerli sütunların birleştiği yere bakın. Allah'ın farklı isimlerinin yer aldığı Arapça yazıları görebiliyor musunuz? Kıble Camii'ne aynı zamanda Al-Aksa Camii de denir. Ancak Mescid-i Aksa ismi 14 hektarlık avlunun tamamı için kullanılması daha doğrudur. Yeşil ok yönüne bakarsanız Müslümanların namaz kıldığı yöne bakmış oluyorsunuz. Mescid-i Aksa İslam'ın ilk kıblesi, yani Kabe'den önceki namaz kılma yönüydü. Bugün cami sakin görünse de Mescid-i Aksa İsrail askerleri tarafından birçok saldırıya maruz kalmaktadır. Hatta çoğu Müslümanın Mescid-i Aksa'ya girişi de engellenmektedir. Şimdi Kıble Camii'nin dışında batı tarafındaki avludayız. Hafifçe yağmur yağıyor. Dikkatli dinlerseniz yağmur damlalarının yere düşüş seslerini duyabilirsiniz. Bu avludan ziyaretçiler Meğaribe kapısının yanında bulunan İslam Müzesi'ne ulaşabilirler. Bu da Filistin'in ilk müzesidir. Şimdi avlunun batı tarafından kuzeye doğru ilerledik. Mescid-i Aksa'nın batı sınırı boyunca Kubbet-üs Sahra'nın karşısında birkaç eski okul görebilirsiniz.
Güneş batarken avlu büyük ölçüde boşaldı. Mescid-i Aksa'da bir gün geçirdiniz ve bugün huzurlu geçmiş olsa da her zaman böyle olmayabilir. Bölgeye Tapınak Tepesi adını veren bazı Yahudiler burada Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine bir tapınak inşa etmek istiyorlar. Bu yüzden son yıllarda Mescid-i Aksa'da pek çok çatışma olmuştur. Biz Müslümanlar Mescid-i Aksa'nın geleceği için ve onu korumak adına elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Mescid-i Aksa'yı sevdiniz mi çocuklar? Sanal ortamda değil de gerçekte onu ziyaret etmek istemez misiniz? Aksa tufanı başarıyla sonuçlanır sonuçlanmaz Özgür Aksa'da birlikte buluşmak ümidiyle.